W215 kasa kodlu yeni E serisi Ankara'ya teşrif bulunmuşlar. Bakınız, arkasında en karakteristik yıldız patternlı stop lambası grubunu görüyoruz. Adeta bir mini S serisi gibi gözüküyor. Özellikle bu Exclusive donanım paketinde çok kollu jantları aralarındaki bu siyah kısımlarla birlikte, elmas kesimle birlikte gayet şık göstermiş onu. Önde tabii ki kaput üstü yıldızı görüyoruz ve nikelajlı ızgarayı görüyoruz. Kamera da burada. Radar burada. Made in Germany. Biliyorsunuz C serileri Türkiye'ye gelenler genellikle Güney Afrika üretimi olarak geliyorlar. Bunların Alman üretimi olarak gelmesi önemli. Kapı kolları artık gövde içine giren aerodinamiklerle değiştirildi. Ve içeride de Hyperscreen'i görüyoruz. Boydan boya bir ekranla kaplanmış bir kokpit bulunuyor. Gizli havalandırma menfezleri son derece modern ve şık gözüküyor. Bunun üzerine bir 1.5 motor koydular. Turbo destekli. 170 beygir gücünde. Yani ben olsam C serisindeki mild hibrit makineyi koyardım. 204 beygirlik ve 4 çekiş formatik olarak getirirdim ama demek ki Mercedes Almanya'yı anca buna ikna edebilmişler. Bunda da küçük hacimli motor ve arkadan itişli şekilde gelmiş. Fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam 4 milyon civarı bir şey olması lazım. Başlangıç fiyatı. Bakın burada da kamera görüyoruz. Nikelajları, siyah rengi, içinin açık taba rengiyle gayet hoş bir ufak S serisi gibi bir şey olmuş.